Hi everyone. Merhaba canımlar. Hiç bu şarkıyı duydunuz mu?
Come together.
O nasıl?
It be.
Bu fotoyu nasıl? Gördünüz mü? Evet. Aynı bu sokağa geldim ve size göstermek istiyorum ki burada kim foto çekti, ne zaman, nasıl. Hadi beraber gezeceğiz. Londra'nın en ikonik ve ünlü yerlerinden biri olan Beatles Abbey Road'u ziyaret etme fırsatını kaçırmamalısınız. Beatles Abbey Road, Beatles'in 1969'da tüm zamanların en iyi albümlerinden biri olarak kabul edilen Abbey Road albümünün kapağı için poz verdiği yola ve yaya geçiden verilen addır. Beatles 1960 yılında Liverpool'da kurulan ve tarihteki en etkili ve başarılı müzik gruplarından biri haline gelen bir İngiliz rock grubudur. Grup rock, pop, blues gibi çeşitli türlere yayılan şarkılar yazıp seslendiren John Lennon, Paul McCartney, George Harrison ve Ringo Starr'dan oluşuyordu. Fotoğrafçı Ian Macmillan. Macmillan yolu kapattı ve 10 dakika boyunca 6 tane foto çekmiş ve en iyisi albüm için kullandı. Beatles grubu 10 sene çalıştı ve 7 Grammy Awards kazandı.
Yes, bu sokakta 55 sene önce foto çekmişler ve dünyada en meşhur bir foto oldu. Çok ilginç, doğru mu? Abone olmayı ve like yapmayı lütfen unutmayın. Have a good day. Hoşçakalın canımlar.